Kilo mu?
Bir kilo.
İyi, dolu dolu.
Ha. Şey, sen bir kas, tas getir, domates ve şeyi ayıralım. Kirazı. Ay Allah'ım. Çok sıcak. Cır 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 cır. Ah. Hani şimdi sen öyle dedin.
Hı.
Anana bunu mu layık gördüm? Bana bin tane yazacaklar. Söylesene. Bizde doğum günü kutlama yok diye. Sevmeyiz de.
Bizde doğum günü kutlaması yok. Ben Aydın'a daha bir hafta evvelden söyledim. Doğum günü kutlama artık istemiyorum.
Ha.
Senelerce kutladık. Evladım bana ne pırlantalar aldı, ne altınlar aldı.
Ha.
Neler aldı. Artık ben hiçbir şey istemiyorum. Çünkü hiçbir şey takmıyorum. Şey yapmıyorum. Benim pırlantam bir tane karşımda evladım.
Kurban olsunlar.
Allah bana onu nasip etti. Ben ondan onu seviyorum. Doğum günü filan istemiyorum. O şeyi de laf olsun diye söyledim öyle.
Ha.
Ha, küçük şeyi.
Eh, yaşa.
Hiç hiç hiçbir şey istemiyorum.
Ş-